etmelerindeki tesislerin toplu açılış töreninde konuşuyor, izliyoruz. Saygıyla sevgiyle, sevgiyle selamlıyorum. TİGEM bugünkü adını az önce değerli bakanımın da ifade ettiği şekliyle o tabi geçmişe yönelik tarihini çok daha farklı, çok daha doğru olarak ifade etti. Bizler tabi her ne kadar 1984 yılında bunun resmi kuruluşunu böyle bir tarih olarak alsa da kendilerinin de ifade ettiği gibi yüzlerce yıllık bir geçmişe sahip devlet üretme çiftliği geleneğimizi devam ettiren köklü bir kuruluşumuz. Bugün TİKEM'in 8 ilde bulunan 9 farklı işletmesindeki tarımsal tesisler ile içinde bulunduğumuz bu alanda Beştepe'de kurulan Arap Atı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezi'nin açılışını yapıyoruz. Tabi yatırım bedeli çok ciddi. 600 16 trilyon lira olan bu yatırımların açılışı için Şanlıurfa, Konya, Bursa ve Eskişehir'e biraz sonra canlı bağlantılar yapacağız. Konya, Muğla, Ankara Polatlı, Adana ve Malatya'daki yatırımları da yine bugün hizmete açıyoruz. Açılışını yapacağımız yatırımlar arasında 270 trilyon lira yatırım bedeli olan 328 bin dekar arazide modern sistemlerle sulama 62 bin dekar arazide de klasik sulamadan basınçlı sulamaya geçiş projeleri bulunuyor. Çeşitli işletmelerimizde hani hayvancılık bitti, battı, şudur budur gibi böyle garip garip açıklamalar bazen duyuyoruz. Ama şu anda 5000 bin başlık damızlık sır 19 bin başlık koyun tesisi ve 175 başlık at tavlası bulunuyor. Tikem işletmelerine yine az önce izledik. 500 adet traktör ve ekipman, 64 adet iş makinası, 66 adet ilaçlama, yemleme, sılaj ve itfaiye aracı alındı. Tüm işletmelerde kameralı güvenlik sistemi ki bunları da az önce izledik. 92 trilyon lira yatırım bedeliyle işletmelerimizde çeşitli yapılar ve tesisler inşa edildi. Tüm bu tesis ve hizmetlerin resmi açılışını bugün buradan yapıyoruz. Bu yatırımların ülkemize, milletimize, tarım ve hayvancılık sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum. Değerli misafirler. Az önce ekranda izledik. 12 yıl önce biz bu göreve geldiğimizde inanın batmış, bitmiş, tükenmiş bir Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı vardı. Yani böyle kalkacaksınız sulama sistemi, böyle damlama sistemi, bununla beraber en ileri teknolojiyi kullanan tarımda bir Türkiye yok böyle bir şey. A'dan Z'ye, Hububat'ta, Bakliyat'ta, her şeyde adeta dışa bağımlı bir Türkiye söz konusuydu. Ama şimdi bakın Avrupa'da birinci ve dünyada da yedinci sıraya yerleşmiş olan bir Türkiye var. Ve zaman zaman bakıyorum ben muhalefet partileri başbakanlığım döneminde çıkarlardı, ileri geri konuşurlardı. İnsan bunları tabi hazmedemiyor. Çünkü kendi ülkesinin aldığı mesafeyi hazmedemeyen bir anlayışla, bir zihniyetle nereye varırsınız? Bakın şu anda içinde bulunduğumuz Beştepe Arap Atı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezi yine bu ileri adımların atıldığı Bursa ve Malatya'dan sonraki üçüncü merkez. Ama sorun bunların hiçbirini bilmezler. Nerede böyle bir şey var yok bilmezler. Ya git araştır bak ondan ne anlamazlar. Yani kardeşlerim atın bizim kültürümüzde çok önemli bir yeri var. Dede Korkut destanında zindana atılan Bamsı Beyrek kendisini 16 yıl boyunca bekleyen atına şöyle sesleniyor. Hat demezem sana Kardeş direm kardeşimden ileri 12 yıldır bu anlayışla Türkiye'nin çehresini değiştirdik Eğitimde, sağlıkta, ulaştırmada, tarımda Toplu konutta, sosyal yardımlarda ve diğer tüm alanlarda Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımlarını gerçekleştirdik. Türkiye'nin yurt dışındaki itibarını yükselttik. Kafkasya'dan Balkanlara, Orta Asya'dan Afrika'ya kadar ortak tarihi paylaştığımız tüm coğrafyalardaki kardeşlerimize el uzattık. Onların da geleceğini aydınlattık. Demokraside, hak ve özgürlüklerde ülkemizi ileri standartlara kavuşturduk. Yasakların Türkiye'sinden özgürlüklerin Türkiye'sine geçirmesini sağladık. Şimdi yeni Türkiye vizyonumuzda 2023 hedeflerimizi bugüne kadar yapılanları daha da ileriye taşımanın çabası içindeyiz. Değerli arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmud'un Divane Lugati Türk isimli eserinde atla ilgili tam 180 tabire yer veriliyor. Bu çok anlamlıdır. Atın, atalarımızın hayatında, kültüründe işte bu kadar büyük bir yeri var. Pek çok sanatçımızı seslendirdiği Dadaloğlu'nun o meşhur Ay Dost Bozdağında ne diyor? Kalktı göç eyledi avşar elleri ağır ağır giden eller bizimdir. Arabatlar yakın eder ırağı yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Bakın böyle bir yaklaşım. Böyle bir anlayış ata verilen değer, önem tarihimizde bu var. Ve tabi at gerçekten çok asil bir hayvan. Arabatla ırağı yakın ettiği için çok daha değerli. Atlar uzak hayalleri yakın ettiği için kıymetlidir. Aynı zamanda at Burak'tır. Peygamber Efendimiz'e miraç yolculuğunda eşlik eden mübarek hayvandır. Tabi önemini bu noktadaki adeta o kutlu tanımlara onun kavuşmasını da bu tür yaklaşımlar özellikle ortaya koyuyor. Gerçekten de bizim medeniyetimizde at Allah'ın bir nimeti şefkatle merhametle yaklaşılması gereken bir varlıktır. Bedevilerin çölde, Türklerin Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında yaşamalarını, varlıklarını sürdürmelerini sağlayan hep at olmuştur. İngiltere'de, Rusya'da, Amerika'da ve dünyanın pek çok yerinde önemli at ırklarının atası da Arap atıdır. Hangi toplum atla tanışmış, kaynaşmış, bütünleşmişse hemen arkasından büyüme, genişleme, gelişme dönemine girmiştir. Dolayısıyla at aynı zamanda bir medeniyet kurma aracıdır. Bu topraklarda da at yetiştiriciliği daima önemli olmuştur. Az önce yine bakanımın ifade ettiği çiftlik atıdı. Osmanlı Sarayı'nın at ihtiyacını karşılamak için 700 yıl önce devletle birlikte kurulmuş bir kurum. Yani ecdadımız bakın buna nedenle önem vermiş. Ve geleneksel kültürümüzde mesela Cirit başta olmak üzere atla ilgili biliyorsunuz pek çok oyun bulunuyor. Yani biz şimdi e, siyasetçi olarak da tüm ülkemizi dolaşırken gittiğimiz illerimizde bizleri tabi hep atlarla filan karşılarlar ve gösteriler yaparlar. Zaman zaman bakmışsınız 60-70 yaşında, 80 yaşında amcalar bile büyük bir heyecanla, coşkuyla yani at onu yormuyor. Ona ayrı bir heyecan veriyor. Kalkıyor atı kullanıyor ve bize eşlik ediyor. Bugün yeniden at yetiştiriciliğinin gündeme gelmiş olmasından ki hakikaten Ülkede belli bir seviyeyi yakalamış olanların zevk için, keyif için kullandığı değil, artık her kesimin ulaşabildiği bir spor olarak bizim atla ilgili illerimizde bu tür imkanları hazırlama ahdimiz, kararlılığımız var. İnşallah bugün bu açılışını yapacağımız tesislerde bunun adımlarından bir tanesi olacaktır. Çünkü burası başkent. Tarihimizin ve medeniyetimizin bu önemli sembolüne sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Bakınız ben Cumhurbaşkanı olduktan sonra ülkemize gelen misafir devlet başkanlarını karşılama noktasında Halef Selef olduğumuz Abdullah Bey'in de yine Cumhurbaşkanlığının son dönemlerinde başlatmış olduğu bu atlarla karşılama geleneğini genişleterek devam ettirmeye başladık ve şu anda bizler işte 16 devletin bayraklarıyla birlikte bunu bütünleştirmek ve bu şekilde kendi geleneğimizi adetlerimizi devlet başkanlarına bu şekilde sunalım istedik. Ve bu tabi hakikaten çok farklı bir havayı estirdi. Ve sağ olsun Katar emirini de böyle karşılamıştık. Ve Katar emiri de tabi onlarda hakikaten atın çok önemli bir yeri var. Ve döndükten bir müddet sonra haber gönderdi. Bir de baktım bir sürpriz bize 53 tane Arap atı gönderdi. Şimdi karantinadalar Eskişehir'de ve bu atları bizim himayemize inşallah alacağız ve bu şekilde bir süreç başlatacağız. Ve birçok konularda attığımız adımlar biliyorsunuz bazı kesimler tarafından eleştirilmiştir. Tabi tarihlerinden, kültürlerinden, medeniyetlerinden kopuk olanlar biliyorum ki işte buradaki bu tesisi de eleştireceklerdir. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki o karşılamalar hep eleştiriye tabi oldu. Ama gelen misafirler onların yaklaşımı içerisinde bulunmadılar. Tam aksine onlar tebrikle buradan ayrıldılar. Kökü olmayanlar esen her rüzgarın önünde sürüklenip gitmeye mahkumdur. Biz köklerimize <laughs> Biz köklerimize, tarihimize, kültürümüze sahip çıkacağız. Ne diyoruz? Kökü mazide olan atiyiz. Eğer bu gerçekten hareket edersek güçlü oluruz. Bu tesiste sportif amaç yanında hipoterapi denen özellikle kas hastalıkları, Down sendromu, gelişim ve denge bozuklukları gibi hastalıkların tedavisine yönelik inşallah de var. Bir yandan at kültürümüzü ihya ediyor, diğer yandan da bu tür hastalıklar için destekleyici bir tedavi merkezini bugün Ankara'ya kazandırıyoruz. Ben başta Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımızı emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Açılışını yaptığımız TİGEM tesislerindeki diğer tüm hizmetlerle birlikte bu merkezin de ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve şimdi de canlı bağlantılara geçelim diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim, Zatı Devletlerimizin de belirttiği gibi toplu açılış törenleri için sırasıyla Şanlıurfa, Konya, Bursa ve Eskişehir'den canlı bağlantılarımız olacaktır. İlk durağımız da Şanlıurfa olacak. Bağlantımız hazırsa, Ceylanpınar'da tarım işletmesinin açılış merasimine gideceğiz. Efendim bağlantımız hazır. Karşımızda Urfa Valisi İzzettin Küçük ve TİGEM Genel Müdürü Mehmet Halis Bilden. İzzettin Bey bizleri duyuyor musun? Sayın Cumhurbaşkanım. Duyuyoruz efendim. Hürmetlerimizi arz ediyoruz. Evet çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum. Ederim. Ceylanpınar'da sayın milletvekillerimizle e, milletvekillerimizle dev genel müdürümüz ve Ceylanpınar'la beraberiz şu anda. Dünyanın en büyük e, yetpare çiftliği bir milyon altı yüz yirmi bin red, e, dönüm arazi. Üç e, yüz milyonluk bir tesisin açılışını huzurlarınızda yapıyoruz sayın Cumhurbaşkanım. Bundan üç gün önce de Zati devletlerimiz e, 1 milyar 811 trilyonluk yatırımı Şanlıurfa'da açmıştık. Daha üç gün geçmeden yeni dev bir açılışını yapıyoruz. E, bize gösterdiğiniz 2023 hedefinde Şanlıurfa ilçeleriyle beraber güçlü bir şekilde yerini almıştır Sayın Cumhurbaşkanı. Evet çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir zoomlayarak hemen o çevreyi görürsek Ankara'dan isabetli olacak. Şu anda endüstriyel tesislerin önündeyiz Sayın Cumhurbaşkanım. Evet, evet. Bunun dışında 200 bin dönüm arazinin sulanması yatırımı da var. Evet, Ankara'dan selamlar, sevgiler. Makas elinizde, kordola elinizde. Evet, gerek valimiz, gerek genel müdürümüz ve tüm milletvekillerimizle birlikte Ya Allah, Bismillah. Urfa'ya teşekkür ediyoruz. Ve hemen ikinci bağlantımıza geçiyoruz efendim. Konya'dayız. Sarayönü ilçesi Gözlü işletmesinin açılışındayız. Bağlantımız hazır. Karşımızda da Konya Valimiz Muammer Erol ve AK Parti Konya Milletvekili adayı Uğur Kaleli. Muammer Bey bizleri duyuyor musun? Başkanım. Çok güzel duyuyor Sayın Cumhurbaşkanım evet teşekkür ediyorum Ankara'dan selamlar sevgiler şöyle bir bölgeyi zoomlayalım Sayın Cumhurbaşkanım ben buna da bir yardım edeyim bugün burada açılışını yapacağımız göz işletmesindeki eee tesisler 35 bin dekar arazinin sulamaya açılması, 2000 ana başlık komple damızlık sığır tesisi, 6000 ana başlık damızlık koyun tesisi, tohum hazırlama ve depolama tesisleriyle mekanizasyon ve bilişim sistemlerimizi hizmete açmış olacağız. Bu yatırımların toplam değeri göz için 70 milyon TL sayıcı Bu demin gösterdiğimiz, gördüğümüz rotatif süt sağım makinesi 13 dakikada turnu tamamlıyor inek giriyor sağlamak için yavaş yavaş dönüyor sağım tamamlanınca çıkıyor 13 dakika alıyor bir tur 13 dakikada alıyor 60 tane hayvan aynı anda sağlıyor ve böylece bu şekilde yüzlerce hayvan kısa bir süreç içerisinde sağımı tamamlanıyor hem hijyenik bir de kişisel olarak her bir İneğin ineğin süt verimi, içindeki bakteri sayısı. O gün kaç litre süt vermiş, hangi sağımda, bir problem var mı yok mu onlarla ilgili de bütün ölçümleri alıyor, kişisel olarak da kaydediyor. Veri tabanla. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bunlar Türkiye'de ilk. Sayın Cumhurbaşkanım bu tesiste e, hakikaten hayvan yetiştiriciliği ile ilgili en ileri teknikler uygulandığı gibi Hayvanlara onların moral motivasyonlarının yüksek olması adına da buradaki çalışanlarımızın çok ciddi bir emek gayret gösterdiğini gördüm. Doğrusu hayvanlarımız için bile bu standardı sağlıyor olmak ürün ve verim artışının belki olmazsa olmazıdır. Bunu da bu vesileyle ilave etmiş olmak isterim Sayın evet. Cumhurbaşkanım. Evet çok teşekkür ediyoruz. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Evet tüm arkadaşlarla birlikte makaslar sizde, kordela. Önünüzde Evet kordoneyi kesiyoruz Ya Allah Bismillah Saygılarımızı arayacağız, Allah'a emanet Efendim hemen diğer bir bağlantı için Bursa'ya gideceğiz Karacabey tarım İşletmesi'nin Açılış törenine uzanıyoruz Bağlantımız hazır karşımızda da Bursa valimiz Münir Karlıoğlu ve AK Parti Bursa Milletvekili Önder Matlı. Münir Bey bizleri duyuyor musun? Dan Karaca Bey'den saygılarımızı arz ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Görüyorum şöyle, Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Şöyle bölgeyi bir dolaşalım. Şu anda tohum testlerindeyiz. Sağa gel. Benim bu bu Karaca Bey tarım İşletmesi Nilüfer Hatun'un çeyizidir. Nilüfer Hatun'un çeyizidir. Dolayısıyla 1300 işte 60'lı yıllardan bu yana hizmet ediyor Osman. Evet bilemiyorum ben mı? Diyorum ki bu tür çeyizleri verecek Nilüfer var mı? <laughs> evet Münir Bey buyurun. Ya Allah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bismillah. Allah. Ve hemen son canlı bağlantımız Eskişehir'den Mahmudiye ilçesindeki Anadolu Tarım İşletmesi'nin açılışındayız efendim. Bağlantımız hazır. Karşımızda da Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nabi Avcı ve Eskişehir Valimiz Güngör Azim. Şimdi Eskişehir'deyiz. Evet Azim Bey duyuyor musun bizleri? Sayın Cumhurbaşkanım Azim Bey duyuyor musun bizleri? Evet efendim. Sayın Cumhurbaşkanım Eskişehir'den so, şöyle, Mahmut Bey'imizden Önce Mahmut Bey'e de şu at tablasını bir görelim. Mahmut de şu at tablasını bir görelim. Evet kamerayı açalım. Tayı görüyor musun tayı? Burası da Sultan Mahmut tarafından kurulmuş. Osmanlı 2. Mahmut, Sultan Mahmut onun adına zaten Mahmud diye İlçe. İlçe bu işletme de o. Malatya'daki sultan suyu Sultan Abdülaziz'in Onun zamanında kurulmuş Karacabey'de Orhan Gazi'den Nilüfer Hatun'dan kalma Bu üçü özellikle üçünde de saf Kan soylu Atlar yetiştirilir Dünyadaki en iyi popülasyon şu anda At e, Popülasyonu Bu üç yerde 20-25 hat Annenin e, Babanın soyu 20-25 hat geriye kadar gidiyor kaydediliyor. Hem anne tarafı hem baba tarafı. Evet. Bir şey bulamayınca çekti gidiyoruz. Şeker verecekti halbuki bilmiyorum. <laughs> Şeker verecekti bir şey verecekti ona. Evet sayın valim buyurun. Sayın Cumhurbaşkanım, zatihalinizi saygıyla selamlıyoruz. Eskişehir'den, Mahmudiye'den toplamda 25 milyon liralık yatırımı ki içeriğinde 13 bin dekar arazinin sulamaya açılması, 125 başlık at tarlası yapımı, tarımsal yapılar ve mekanizasyon ve bilişim sistemleri olmak üzere bunu kazandırmanın gururunu, sevincini yaşıyoruz. Buradan arkadaşlarımızla birlikte, vatandaşlarımızla birlikte sizleri en derin hürmetlerimize selamlıyoruz efendim. Evet, Ankara'dan selamlar sevgiler. Hayırlı olsun diyoruz. Makas sizde, koridora sizde. Ya Allah. Bismillah. Sayın Cumhurbaşkanım, son bağlantımızı da gerçekleştirdik. Değerli konuklar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız içinde bulunduğumuz Beştepe Arapatı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezinin açılış kurdelerini keseceklerdir. Kendisine eşlik etmek üzere de saygıdeğer hanımefendiyi, Sayın Bakanlarımız, Sayın Milletvekilleri ve Sayın Valimizi sahneye davet ediyorum. a Evet. Toplam tutarı 616 trilyon lira olan bu eserlerimizin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyor. Bu dua ile kordalamızı kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Sayın Cumhurbaşkanımız ve saygıdeğer hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, açılış seremonimizin birinci kısmı sona ermiştir. Bu kısmı tamamlandı ancak bütün konuklarımızdan yerlerine oturmalarını rica ediyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız ve saygıdeğer hanımefendi kampüs içindeki manej ve hipoterapi merkezini ziyaret edeceklerdir. Bu ziyarette, bu incelemelerde Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretleri Barko Vizyon'dan da salonumuza yansıtılacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız aynı zamanda bu ziyaretlerinde engelli çocukların atlarla rehabilitasyon sürecini de yerinde inceleyeceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Beştepe'de Arap Ata Tanıtımı ve Hipoterapi Merkezi ile Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün 8 ildeki 9 farklı işletmesindeki tarımsal tesislerin açılışını gerçekleştirdi. Canlı olarak paylaştık. Kısa bir ara vereceğiz. Ondan